Merhaba ikizler, Mart ayına olan tarot falınıza hoş geldiniz. Daha önce sizin için Mart ayına aşk falı yapmıştım. Şimdi diğer konulara bakacağız. Maalesef hepinizi kapsayamam. Size uygun olmazsa yükseleninize bakabilirsiniz. Veya natal haritanızdan başka burçlarınıza bakabilirsiniz. Bazen onlar uygun oluyor. Biz başlayalım. Önce iş konusuna bakalım. İş hayatınızda arkadaşlar para konusunda bir endişeniz olabilir. Bir paniğe kapılmış olabilirsiniz. Ama tarot diyor ki düşündüğünüz kadar kötü olmayacak. Yani siz kendinizi korkuttuğunuz kadar aslında durum kötü olmayacak. Biraz kafanızda kurmuş olacaksınız. O kadar endişelenmenize gerek yok. Evet, bir süre endişe içinde olabilirsiniz ama sonradan çözülebilen bir durum. Kariyer konusunda burada beklenmedik bir haber alabilirsiniz. Ve bunu iyi yönde kullanabilirsiniz. Tarot diyor ki burada karar alınca, yani kariyer konusunda karar aldığınız zaman sizin için en önemli kriteri para olmalı. Yani diğer tüm kriterler sonradan bakılacak. Diyelim prestij konusu veya zevkiniz konusu, oradaki ortam falan, bunların hepsine sonra bakmanız gerekiyor. Önemli olan tüm duyguları, tüm her şeyi kenara bırakıp para açısından teklifi veya haberi değerlendirmek olacak. Para demişken paraya da bakalım. Bakın, para konusunda sizi mutlu edecek bir bonus olabilir, hediye, şans olabilir. Sizi yüzünüzü güldürecek bir durum olacak Mart ayında. Ama daha önemli bir tavsiye veriyor size tarot. Diyor ki Mart ayında borçlanmayın arkadaşlar. Borç almayın, kredi çekmeyin. Çünkü burada bir sorun yaşanabilir. Dolandırmacıyla karşılaşabilirsiniz maalesef. Dikkatli olursanız zaten bu olmaz. Veya diyelim ödenişlerde de aynı durum. Yani bakın, eğitim için para ödeyeceksiniz, diyelim kira ödeyeceksiniz, fark etmiyor. Bir ödeniş yapıyorsanızsa burada da dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, temkinli olmanızda büyük fayda olacak Mart ayında. Özellikle kredi, borç ve ödeniş konularında.
Şimdi sizin ortamınız için bakıyorum. Arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız olabilir, komşularınız, eğitimdeki arkadaşlarınız veya virtual arkadaşlarınız fark etmiyor. Sizi çevreleyen, sizin konuştuğunuz, iletişim sağladığınız herkes buraya dahil. Ve burada diyor ki bir büyük ihtimal yaşta sizden büyük olan, olgun, akıllı, öngörüşlü ve iyi niyetli biri sizin etrafınızda olacak Mart ayında ve onun tavsiyeleri sizin için hayırlı diyor tarot. Evet, biliyorum ikizler tavsiye almayı pek sevmezler ama siz tavsiyeni duyduğunuzdan sonra onu en iyi kullanan burçlardansınız. Yani bazıları tavsiyeyi dinler ama uygulamaz. Siz evet dinlemekte zorluk çekebilirsiniz ama uygulamasında en iyi burçlardansınız. Ve tarot diyor ki bu adamı veya bu kadını kaçırmamanız gerekiyor. Çünkü sizin için nasıl desem daha iyi bir perspektif sağlayacak ileride. Yanlışlardan koruyacak sizi. Yani bu insanı kaçırmayın diyor tarot. Umumen diğer ortamınızla biraz emosional, duygusal, biraz gergin geçebilir ilişkiniz. Biraz kırıcı olabilirsiniz. Bazen siz, bazen size karşı. Ama önemli bir durum yok burada. Yani küçük küçük kıvılcımlar diyebilirim. Şimdi ailenize bakalım. Ev içine, aile hayatına durum nasıl? Aileyle birlikte yaşayanlar varsa, bakın aile içinde bir yardımlaşma gerekebilir. Hem siz yardım etmek zorunda kalabilirsiniz, hem size yardım etmeli olabilirler. Ve burada bir şey yeteri kadar değil. Para olabilir, enerji olabilir, zaman olabilir. Belki de duygusal olarak daha çok dikkate ihtiyaç olabilir. Yani burada önemli olan aile içinde yardımlaşmanız. Çok kötü bir kritik olay yok. Evet, üzülebilirsiniz ara sıra. Belki yorgun olabilirsiniz. Burada yorgunluk gözüküyor, evet. Ama bu sadece Mart ayı için olan bir dönem ve geçici bir dönem. Atlatacaksınız, sorun olmayacak. Uzak yol sefer için bakıyorum ve pandemi olsa bile bu mümkün diyor. Birileri size yardım edecek. Belki sizi davet edecek, belki sizi misafir edecek ama kendisinde bir beklentisi olacak. Bu normal, insanların genelde bir beklentisi oluyor. Sadece bunu unutmayın diyor tarot. Yani bunun üzerine duruyor. Size yardım eden insanın sizden bir beklentisi olacak diyor. Biraz sizin için evet gergin bir ay olabilir. Ama Mart ayı yeni zodiyakal yılın başlangıcı ve burada biraz böyle gerginlikler yaşanabilir ve genelde uzun sürmez. Bunlar çok kısa zaman için geçerli. İleride tabii ki tüm bu sorunları da çözeceksiniz. Umarım en kısa zamanda çözersiniz. Bu kadar. Teşekkür ederim.